kirlenince çok komik Kirli eller sevilmez Güzelliği görünmez Saçlarımız bakım ister Hele dişler hele dişler Uzamasın tırnaklar Kirlenmesin kulaklar Çok koşup da terleme Soğuk sulardan içme Sonra hasta olursun Koşup da doktoru bulursun Doktor gelir odana iğne yapar popona Ay ay diye bağırma Koşup da anneni çağırma Ellerim tombik tombik Kirlenince çok komik Kirli eller sevilmez Güzelliği saçlarımız bakım ister Hele dişler hele dişler Uzamasın tırnaklar Kirlenmesin kulaklar Çok koşup da terleme Soğuk sulardan içme Sonra hasta